Evet arkadaşlar. Size baştan demiştim. Çok yakında bir dizi gelecekti. Fakat o videoyu sildim. Çünkü gerçek yüzümü gösteriyordum. Annem de beni uyardı. O yüzden artık uyarı videolarım da bununla çekeceğim arkadaşlar. İşte 10 Haziran'da film geliyor. Yani bugün Haziran'ın 6'sı. Tam 4 gün sonra. Bir gün 24 saat diye. 1 ile 4'e çarpalım. Hımını hımını hımını. Durun arkadaşlar.
Sen bu siyah kumandayı ne yaptın ya?
Anneme sorup geleyim. Anne.
Ha.
4 çarpı 24'ü bir toplar mısın?
4 kere 4, 16, bir var. Ya 4 kere 2, 8, 96.
Heh, arkadaşlar annemin dediği gibi 96 saat sonra bu dizi geliyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Dayanın.
Kumanda nerede ya?
Hadi arkadaşlar.
Yiğit'ciğim kumanda yok. Kumandayı birini saklamışsınız. Nerede kumanda?
300-400 abone ol, ay like olduğumuz zaman çekecektim. O Bombardino Ayıkı videomdan dolayı. O beğeniler geldi. O gün gelmeden o beğeniler geldi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Şu an 775 aboneyim. Zaten Asefer videosunu attım. Haberiniz olsun. Neyse. Bu duyuruyu yaptığım için size teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki duyuruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Değil, beni dinle.
Niye?